Rüyada deniz kuşu görmek, uçsuz bucaksız bir okyanusun, yani kaderin ve devletin derinliklerinden kopup gelen, gagasında hayatınızı değiştirecek bir mühürlü zarf taşıyan o kader postacısını hanenizde ağırlamakla eşdeğerdir. Bu rüya, sadece gökyüzünde süzülen bir kanatlıyı izlemek değil, hem soyunuzu devam ettirecek biyolojik bir mucizenin, hem de resmi makamlardan gelecek bürokratik bir emrin kapınızda olduğunun en somut, en hareketli ve en ses getiren habercisidir. Deniz kuşu, karayla denizi, yani sizin güvenli alanınızla devletin o engin ve bazen ürkütücü otoritesini deniz birbirine bağlayan bir elçidir. Bu rüyayı gören kişi için bekleme süresi bitmiş, eylem ve haberleşme süreci başlamıştır. Artık gözünüzü ufka dikmeniz gerekir. Çünkü size doğru gelen şey sıradan bir kuş değil, hayatınızın rotasını çizecek olan bir elçi veya bir fermandır. Rüyanın en masum, en duygusal ve aileyi sevince boğan boyutu, hayırlı evlat müjdesinde saklıdır. Rüyada görülen deniz kuşu, özellikle süzülerek yanınıza konuyorsa, bu durum hanenize katılacak, soyunuzu şereflendirecek ve gelecekte sizin göğsünüzü kabartacak asaletli bir çocuğun gelişini simgeler. Bekarlar için bu, hayallerindeki o beyaz atlı prens veya prensesle yapılacak mutlu bir evliliğin ve hemen ardından gelecek olan o güzel evlatların garantisidir. Deniz kuşları sadıktır ve koloniler halinde yaşarlar. Bu da sizin kuracağınız yuvanın dağılmayacağına, aile bağlarınızın denizdeki dalgalara dayanacak kadar güçlü olacağına işaret eder. Kuş ne kadar beyaz ve parlaksa, evladınızın bahtı da o kadar açık olacaktır. Ancak rüya tabirlerinin o ciddi, o kravatlı ve resmi yüzü, deniz kuşunu bir devlet memuru veya posta memuru kılığına soktuğunda işler ciddileşir. Rüyada deniz kuşu görmek, devlet kapısından, hükümete ait bir kurumdan veya resmi bir makamdan gelecek olan ıslak imzalı bir habere delalet eder. Bu kuş, gagasında bir tebligat taşımaktadır. Bu haber, bir mahkeme sonucu, beklediğiniz bir atama kararı, devletle ilgili bir borç veya alacak meselesi olabilir. Kuşun size doğru uçması, bu haberin yolda olduğunu ve kaçışın olmadığını gösterir. Rüya size, posta kutunu kontrol et, telefonunu açık tut, devlet seninle iletişime geçecek uyarısını yapar. Gelecek olan haberin rüya sahibini mutlu mu yoksa mutsuz mu edeceği, kuşun rüyadaki haline bağlıdır. Kuş sakinse haber hayırlı ve ferahlatıcıdır, terfi gibi. Kuş hırçınsa veya saldırıyorsa haber can sıkıcı ve uğraştırıcıdır, ceza veya dava gibi.
Rüyanın en bereketli, en can kurtaran niteliğindeki senaryosuysa, denizin üstünde uçan kuşlar sürüsünü gördüğünüz andır. İşte bu manzara, finansal bir kurtuluş operasyonunun başladığını gösterir. O kuşlar sadece uçmuyor, size rızık taşıyordur. Denizin üstünde uçan kuşlar, rüya sahibi için gelecek olan yardımları, özellikle de hiç hesapta olmayan bir yerden, belki de unutulmuş bir miras yoluyla gelecek olan toplu parayı simgeler. Deniz zenginliktir. Kuşlarsa o zenginliği size taşıyan araçlardır. Bu rüya, maddi yönünüzü düzelteceğiniz, borçlarınızı kapatacağınız ve ailenizden, yakın akrabalarınızdan göreceğiniz büyük bir destekle düzlüğe çıkacağınız anlamına gelir. Sıkışmışsınızdır, bunalmışsınızdır ama rüya size "Ufka bak, yardım filosu yola çıktı geliyor" der. Burada çok kritik, hayati ve stratejik bir uyarı mekanizması devreye girer. Gelen yardımı geri çevirme. Rüya tabircileri bu kuşların getirdiği nasibin reddedilmemesi gerektiğini, gurur veya inat uğruna ailenizden veya akrabalarınızdan uzanan o yardım elini itmemeniz gerektiğini ısrarla vurgular. O miras veya o maddi destek sizin kibriniz yüzünden kaçabilir. Denizin üstündeki kuşlar fırsatın geçici olduğunu, o an yakalanmasa uçup gideceğini hatırlatır. Eğer kuşlar suya dalıp çıkıyorsa, bu sizin de o mirası veya parayı almak için biraz çaba sarf etmeniz, elinizi taşın altına koymanız gerektiğini gösterir. Özetle, rüyada deniz kuşu görmek bir iletişim trafiğidir. Ya beşiğinizi dolduracak bir evlat, ya kapınızı çalacak bir postacı ya da cüzdanınızı dolduracak bir miras haberi yoldadır. Her üç durumda da hareket, haber ve bereket iç içedir. Devletten gelen kağıt da olsa, aileden gelen para da olsa, bu kuşlar hayatınızdaki durgunluğu bitirecek ve sizi yeni bir maceraya sürükleyecektir. Kanat seslerini duyuyorsanız hazırlıklı olun, hayatınız havalanmak üzeredir.